Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, şöyle şu şekilde. Evet, göstermek istiyorum şu şekilde sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım. Yani burada kimin yolunu gözlüyorsun? Böyle dört nala kanatlarını açmışsın, birinin yolunu gözlüyorsun. Birisinin yolunu, ama o kişi sanki biraz daha vakti zamanı var gibi bir şeye ayak diriyor gibi diyebilirim. Ama senin böyle yüreğin koskocaman kabarmış ve büyük kalpli, büyük yüreklisin. Yalnız burada bakın belli bir yüzü böyle saçlarını yana tarayan, kaşları belirgin bir erkek. Yani böyle biraz e, tarz olan birisi gibi diyebilirim ama e, burada kalbin, yüreğin sanki bu insana karşı büyümüş. Yani burada e, onu merak eden, e, onun için ne yapabilirim? Ha, yani sanki böyle onun bir kurtuluşunu sağlamaya ya da bir yerden kurtulup sana gelmesini sağlamaya çalışıyorsun gibi diyebilirim. Ama onun arkası birazcık daha sorunlu, biraz daha vakti zamanı var gibi diyebilirim size gelmesi için. Ee, burada bir ev görünüyor sevgili dostlarım ama sanki böyle e, biraz böyle e, hanenin içinde sıkıntıyı görüyorum. Sanki çok sabrettiğiniz bir olayda artık böyle sesinizi yükseltiyorsunuz. Yani çok sabretmişsin, çok beklemişsin ama böyle bardaklar e, taşmış diyebilirim yüreğinde. Gözyaşı akıtıyorsun. Yani karşımdaki insana söylüyorum, haneme söylüyorum, evladıma söylüyorum, anneme söylüyorum, babama ama beni anlamıyorlar dediğin sanki bir karışıklık var. Sürekli böyle sessiz kalmaktan yüreğini içine böyle o gözyaşları o yüreğin içine doğru akıyor diyebilirim. Evet, e, yani burada e, karşı karşıya gelmiş iki insan var ama biraz böyle bir lafın üstüne konuşacaklar. Sanki böyle bir lafın, bir sözün üstüne, bir ispatın üstüne, yani e, uzun süredir bunlar karşılıklı sessiz kalmışlar. Yani artık e, böyle bir konuşma yapmayı e, ertelemişler gibi. Sanki hani şu anda öfkeliyiz, biraz erteleyelim, daha sonrasında konuşalım dediğiniz bir olayı gündeme getiriyorsunuz. Ama bu konuda yine böyle hmm, Tam istediğiniz gibi böyle bir sonuç alamıyorsunuz diyebilirim. Evet, şurada koskocaman bir göz var. Yani üzerinize böyle bakan insanlar olabilir. Ee, yani sizi çekemeyen olabilir, göz olabilir, nazar olabilir ya da sürekli sizi gizli gizli takip eden, izleyen ya da sizin birisini izlediğiniz bir ortam olabilir. Bu şekilde olabilir. Yani göz gördüğüm zaman ya sizi izleyen ya da sizin izlediğiniz böyle bir kişi olabilir dostlarım. Bunu söyleyebilirim. Merak ettiğiniz ne yapıyor diye. Ee, evet, burada güzel böyle bir e, tavus kuşu gibi bir amblem çıkmış. Burada müjdeler vardır. Aşk, kalbiniz boşsa güzel böyle mutlu olacağınız bir aşk. Yani e, ya da evliyseniz tekrardan böyle güzel günleri, böyle bir gezme, bir yere gitme, bir sürpriz, bu şekilde böyle güzel olaylar olabilir. Ya da yeni bir iş açmışsındır. İşinin böyle ya da yeni bir işe başlamak istiyorsundur. İşinin böyle çok iyi gideceği, ünleneceği, e, yani belki de böyle bilmiyorum bir ihale vardır, devlet işiyle ilgili bir sorunun vardır. Bunun çok güzel bir şekilde böyle seni böyle nasıl söyleyeyim rengarenk yapacak, yüreğini rengarenk yapacak güzel mutlu haberler diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Ee, evet dostlarım, burada kocaman bir kalp var. Senin kalbin kırılmış, yarım duruyor. Kalbini yarım bırakmışlar. Yani sana bir yalan söylenmiş sanki. Verilen bir söz yerine getirilmemiş. İlle bunu sevgili olarak düşünmeyin. Yani burada e, eşinizdir, patronunuzdur, aileden biridir. Verdiği bir sözü yerine getirmemiş, sizi böyle e, yüreğiniz, kalbiniz kırılmış, bir yarım kalmış gibisiniz diyebilirim. Yani yarım kalmışsınız. Hani e, tuttuğun dal elinde kalmış. Güvenmişsin ama güven boşa çıkmış. Yani oradaki boş laf söylenmiş size. Evet, burada sanki böyle bir sıraya girmişsin, bekliyorsun. Yani bir şeyin olmasını sabırla bekleyen insanı da ben sırada görürüm. Ya da gidip bir sıraya gireceksin, sabredeceksin, oturacaksın, saatlerce belki bekleyeceksin ama istediğini alacaksın. Bir de sanki böyle bir sır öğreneceksin, bir şeyin peşindesin. Sanki önüne pat diye düşecek bu sır diyebilirim. Bir sır önüne. Yani ya da bir arkadaşının, senin böyle bilmiyorum ama bir sır seninle de ilgili olabilir. Bir sır olacak. Bir sırrı öğreniyorsun. Evet, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet e, sevgili arkadaşlarım, burada böyle bir e, bak tam şöyle göstermek istiyorum. Karşı karşıyasınız ama o varla yok böyle, anladın mı? Sen burada duruyorsun, hala onu bekliyorsun, ağlıyorsun ama sana verdiği vaadi sözü yerine getirmeyen birisi var. Bak bunun arkası çok kalabalık. Anladın mı? Yani burada e, sen söylüyorsun, ediyorsun ama onda bir sakinlik var. Sen haklısın diyor belki sana. Ama onun sakinliği de resmen seni böyle çatlatıyor. Hani hırsını gözlerinden alıyorsun, gözyaşından alıyorsun diyebilirim. Ee, yani onun için artık o kadar sabretmişsin ki artık sabretmek istemiyorsun. Yani böyle arkan temiz, arkaya doğru bakmaya çalışıyorsun artık. Ya ben böyle değildim, niye böyle oldum gibi böyle kendi yolunu, izini çizeceksin. Bir karar aşamasındasın diyebilirim. Evet, e, burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sanki böyle altı kişi bir araya gelip bir malla, mülkle ilgili bir konuşma olacak. Ya da böyle ne bileyim bir mahkeme salonudur, bir bankadır, böyle kalabalık bir ortam. altı kişi dendiği zaman kalabalık bir ortamdır. Burada bir olay çözülüyor ama seni mutlu edecek. Yani bu olay, çözülen olay e, seni mutlu edecek. Yani bu olayın çözülmesi, banka işi, mahkeme işi mi bilmiyorum, devlet kapısındaki bir iş mi, ama kalabalık bir yere giriyorsun ve mutlu bir şekilde ayrılacaksın diyebilirim. Evet, burada iki tane çocuk var. Çocukları gördüğüm zaman mutluluktur, müjdedir, güzel haberdir. Belki çocuklarınla ilgili güzel haberler olacak, mutluluklar olacak. Evet, burada gerçekten işinle gücünle ilgili ben e, kârda mıyım, zararda mıyım diyen bir insan. Yani biraz böyle işi gücü dağılmış, kararmış gibi görüyor ama ben e, kârda mıyım, hmm, gerçekten ya da bu işe devam etmeli miyim e, diyen birisi. Yani çırpınıyor, çabalıyor bir orada bir orada ama maddiyatla ilgili biraz gelir yükseltmek istiyor. Biraz gelir yükselmemiş, bu onun canını sıkıyor diyebilirim ama İnşallah e, ferah güzel günler yakında olacak. Evet, bir e, telefon var arkadaşlar. Sanki birisinin sağlığıyla ilgili bir haber alacaksın. Yani belki de yakın bir dostun, ahbabındır, bilemiyorum. E, ama ya da böyle o telefonda e, seni üzecek e, bir, bir şey olacak ama yani böyle seni yakmayacak gibi ama e, o telefon üzecek. Belki de hani şöyledir, sevdiğinle ilgili bir haber alırsın. Bu ilişkiyi bitirelim der. Bu da yani senin sana ölümden beter gelir. Bunun gibi düşünün. Ama inşallah öyle bir şey değildir. Biraz e, canın yanmayacak ama üzüleceksin diyebilirim.
Evet, çok fazla sabretmişsin bak. Ama artık ferahlıyorsun, rahatlıyorsun. Yani çok sabretmişsin ama artık güzel günler seninle birlikte diyebilirim. Yani böyle bir güneş doğmuş gibi o sabrın ödülünü fazla fazla alacaksın. Yani bir kişiye özellikle çok fazla sabrediyorsun. Yani artık senin sabır taşını çatlatacak derecede sabrediyorsun. Ama bunun mükafatını dediğim gibi çok fazla alacaksın. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Bir küçük para var haneye doğru sanki ama geliyor ve gidiyor gibi ama daha sonrasında inşallah bir toparlama dönemine gireceksin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.